Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün aslında çok büyük bir, önemli bir soruya cevap veriyor olacağım. Bu soru için direkt video bile çekilebilir. O yüzden direkt ben bu soru için de video çekiyorum. Soru şu: tekrardan üniversiteye başlasaydım, şu anda en başa dönseydim bu bilgimle vesaire, birinci sınıfa geri dönseydim, üniversite birinci sınıfa, neleri farklı yapardım, neleri yapmazdım, neleri değiştirirdim bu soru. Bu aslında bayağı büyük, önemli bir soru. Biz mesela okulda CEO'larla çay sohbetleri diye kulübümüz vardı ve CEO'larla görüşmeye gidiyorduk. Ve mutlaka sorduğumuz sorulardan biriydi çoğu CEO'ya. Sorduğumuz soru şey işte, şu anda tekrardan üniversiteye dönseniz üniversite hayatınızda ne yapardınız diye. Neyi farklı yapardınız, yine aynı şeyleri tekrar eder miydiniz? Bu tarz sorular soruyoruz. Veya işte 18 yaşındaki kendinize ne tavsiye verirdiniz gibi. Ben direkt şeye cevap vereceğim işte, şu anda geçmişe gitsem, birinci sınıfa gitsem tekrardan neleri farklı yapardım diye. Şöyle, yine kesinlikle bilgisayar mühendisliği okudum. Bilgisayar mühendisliği okuduğum için hiç pişman olmadım ki zaten şu anda en değerli meslek hala ve uzun bir sürede böyle olacak gibi görünüyor. Şu anda baktığımızda Meta olsun, Google olsun, Netflix olsun, Amazon olsun, pek çok büyük şirket, direkt yazılım şirketi ve çalışanların büyük çoğunluğu da bilgisayar mühendisleri. Bu noktada ben yine bilgisayar mühendisliği okumak isterdim açıkçası. Aynı şekilde bilgisayar mühendisliği okurdum. Ben matematik yan dalına başladım mesela. Matematik yan dalına başlayıp bıraktım. İyi ki de bırakmışım. Yani hiç başlamazdım bile aslında. Neden bunu söylüyorum? Ben matematiğe çok ilgiliyim aslında. Şeydeyken de, lisedeyken de matematik olimpiyatlarına giriyordum. Ama benim ilgili olduğum matematik kısmı aslında problem çözme üzerine. Biz de mesela bilgisayar mühendisliğinde problem çözüyoruz. Yani o yüzden bilgisayar mühendisliği benim ilgimi çok çekmişti. Çok böyle benim alanım olduğunu fark etmiştim. Ama şeyde, matematik yan dalında aldığımız dersler teorik matematik işte, daha çok cebir dersleri ve pek fazla aslında problem çözmek değil de bir şeylerin böyle uç detaylarını öğrenmeye yönelik oluyor matematik aslında. Matematik yan dalı üniversitedeki. Ben o yüzden hiç yapmazdım bile çünkü bana yorum da gelmişti matematik yan dalının faydası oldu mu diye. Hayır, bir faydası olmuyor bence. Yani matematik yan dalında matematik öğreniyorsunuz. Yani koyu matematik öğreniyorsunuz. Sert matematik öğreniyorsunuz. Şey matematiği değil. Bizim bilgisayar mühendisliğinde kullandığımız veya endüstri mühendisliğinde de mesela daha böyle optimizasyon yine matematik kullanılıyor. O tarz matematikler değil. Yani daha böyle cebir ağırlıklı matematik olduğu için ben tercih etmezdim. Tabii yine bilgisayar mühendisliği ile alakalı matematik dersleri de var. Yani matematik yandalı yapmadan da bu tarz matematik dersleri alabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, ben kesinlikle tekrardan üniversiteye dönsem ağırlık vereceğim nokta problem çözme bilgimi, yeteneğimi daha da fazla geliştirmek olurdu. Nasıl söylüyorum ben bunu? Mesela biz hepimiz üniversite sınavına girdik. Üniversite sınavına çalıştığım zaman da ben sürekli problem çözüyorum. Hepimiz problem çözüyoruz, soru çözüyoruz, hazırlık yapıyoruz, pratik yapıyoruz üniversite sınavı için. Ama aynı şeyi şeyde yapmadım, üniversitede yapmadım. Üniversiteye girdikten sonra bir rahatlık oluyor. Dersler alıyorsunuz zaten, derslerle uğraşıyorsunuz vesaire. Ama problem çözme yeteneği kalıyor.
Siz mesela şeye baktığınızda, mezun olduğunuzda veya staj için vesaire bile çok iyi şirketler düşündüğünüzde bu şirketler sizin problem çözme yeteneğinize bakıyorlar. Görmüşsünüzdür işte Google'un, Facebook'un mülakatları nasıl oluyor diye. Size problem veriyor, problemi kodlamanızı istiyor. Yani kodlamayı zaten öğreniyorsunuz. Bilgisayar mühendisliği okuduğunuzda birkaç dili birden iyi derecede öğreniyorsunuz ve size zaten çok fazla ödev vesaire verildiği de için kodlama konusu hallediliyor. Ben de bitirdiğimde zaten bölümü kodlama konusunda kendime güveniyordum. Çünkü çok fazla aslında proje yaptık. Çok fazla saat kodlayarak geçti, yani sabaha kadar kodladığımız zamanlar oldu. O noktada kodlama yeteneğim iyiydi. Problem çözme yeteneği de tabii ki iyi. Çünkü hem öncesinde bir birikim var hem de zaten kodlama yaparken de bir problemi çözmek için kodlama yapıyoruz. Yani bir app geliştirseniz bile o app'in bir problemi çözme amacı var. Ama çok daha zor, düşünmek gerektiren problemlerde çok fazla pratiğim yoktu. Yani neden yok böyle pratiğim? Çünkü çalışmadım. Özellikle böyle çok problem çözme üzerine. Bunu nasıl söylüyorum? Mesela bizim bir tane kuruluş vardı. Kesişen Yollar Derneği. Orası mesela öğrencileri hazırlıyordu bu tarz mülakatlara. Daha böyle öğrencilerin bir araya gelip sorular çözdüğü, böyle problemler, algoritma problemleri çözdüğü, kolay seviyeden orta seviye, zor ve çok zor seviyelere kadar çıktığı, hatta işte mülakat simülasyonları yaptıkları bir kuruluştu. Ben de girmiştim ona ve başta gidiyordum, ilgileniyordum. Daha çok online oluyordu çoğu şey çünkü yani eğitimi veren kişiler falan direkt Amerika'dan, Silikon Vadisi'nden falan veriyorlar. O yüzden online işliyordu çoğu şey. Ve yani gayet güzel faydası oluyordu ama üniversitede o kadar kulüpler arasında veya dersler arasında ben çok fazla vakit ayıramayıp bırakmıştım. Tekrar dönseydim onu bırakmazdım. Daha fazla bu problem çözme konusuna odaklanırdım. Çünkü yani dediğim gibi şirketler sizin üniversitede hangi dersler aldığınızı, neyle geçtiğinizi, hatta hangi bölüm okuduğunuzu bile aslında çok da fazla bakmıyor. Baktığı şey, sen problem çözebiliyor musun? Sende o kapasite var mı? Çünkü bizim problemlerimiz olacak ve senin onları çözmen gerekecek. O noktada sana zaten zor bir problem veriyorlar mülakatta ve onu çözemesen bile aslında ona yaklaşımına bakıyorlar. Nasıl anlıyor musun? Sorular soruyorsun, onunla ilgili nasıl yollar deniyorsun vesaire. Ve bunu sonra da çözdükten sonra zaten yani genelde kolay bir yöntemle çözebiliyorsunuz ama en etkili yöntem mi oluyor? Bir de optimizasyon konusunu geliştirmemiz lazım. Şimdi ben mesela Big O konusunu, Big O dediğimiz bilgisayar mühendisliğinde aslında complexity diye geçer konusunu çok daha aslında sonradan öğrendim. İkinci sınıfta almıştım dersini ama onun oturması uzun sürdü. Bunun bence daha ben ikinci sınıftayken oturması lazımdı. Benim çok daha fazla pratik yapmam lazımdı. Eğer bu noktada kendimi geliştirseydim bence ben 3. sınıfta vesaire İngiltere veya Amerika'ya staja gidenler oluyor. Yine büyük şirketlerde, Google'da vesaire.
Eğer ben böyle çok iyi şekilde kodlama bilgim de zaten iyiydi, problem çözme yeteneğimi de çok geliştirseydim mülakatlara girip bence gidebilirdim. Giden insanlar oluyor. Çok böyle imkansız değil. Sadece pratik yapmanız ve bu konuda çalışmanız gerekiyor. Yani ben öyle bir şey kovalardım diye düşünüyorum işte. Daha böyle kendime bu problem çözme konusunda geliştirip o yöne gitmek isterdim. Şimdi Big O konusu mesela, yani şu soruyu sorduğumu düşünün. Ben şu anda Finlandiya'nın Turku şehrindeyim. Biz burada şirkette çalışıyoruz. Bizim Helsinki'de başka bir şirkete bir veri göndermemiz lazım aslında. Bizim bir hard diskimiz var. Bu hard diskteki verileri onlara göndermemiz lazım. İki yöntem geliyor aklımıza. Biri, biz bu hard diski bir tane güvercine takalım. Güvercini uçuralım. 2 saatte uçurur, ona götürür. 2 saatte götürüyor. Bir bu yöntem var veya direkt internetten gönderelim dosyaları. Yani hangi yöntem daha hızlı diye sorduğumuzda tabii ki internetten çat diye gönderirsiniz. İnternet daha hızlı gibi geliyor, değil mi? Ama değil aslında. Çünkü burada farklı bir değişken var. Ben size diyorum ki bu hard diskteki bu data, belki de bu veri yani petabyte'larca, yani terabyte bile değil, petabyte'larca ve sizin bunu internetten göndermeniz günler sürecek, haftalar sürecek belki. O noktada aslında kuşla göndermek 2 saatte gidiyor zaten kuş. Yani belge küçük bir belge de olsa, büyük bir belge de olsa o dosyanın, o hard diskin içerisindeki kuş sabit bir zamanda gittiği için aslında çok daha etkili bir yöntem olmuş oluyor kuş. Ama yani bunu düşünmediğimizde, dosyanın boyutu ne kadar diye sormadığımızda mesela direkt internet diye atlayabiliyoruz. Bu soruları sormak lazım mesela gerçekten de. Çünkü dosya boyutu arttıkça bunun süresi artacak. Bir aslında ON ile artmış olacak. Dosya boyutuna N dersek, N harfiyle göstersek. Yani N arttıkça, dosya boyutu arttıkça o süre artacak. Ama kuş her zaman sabit. Kuş 2 saatte gidecek dosya boyutundan bağımsız olarak. Bu noktada yani kuş daha hızlı olmuş oluyor, daha etkili çözüm olmuş oluyor. Bu tarz soruları düşünmek, yani bunlar üzerine pratik yapmak gerekiyor. Ve yani size direkt bu tarz bir soru değil de yani bunun çok daha aslında kompleks versiyonları soruluyor. Problemi çözdüğünüz zaman problemi daha da etkili hale, efficient hale getirmenizi istediklerinde siz değişkenlere bakacaksınız. İşte aldığı parametrelere bakacaksınız. Ya bu parametre çok büyük, milyonlarca bir data olsa yine hızlı şekilde gönderebilecek mi? Bundan nasıl daha bağımsız, daha hızlı şekilde gönderebilirim? Bunların optimizasyonuna odaklanmak gerekiyor. Ve bu tarz şeyleri anlamak, öğrenmek çok pratik ve zaman gerektiriyor aslında. Siz bence 2. sınıfta, 3. sınıfta başlarsanız bunları öğrenmeye, mezun olduğunuzda çok daha hazır bir bilgisayar mühendisi olarak mezun olabilirsiniz. Ben eksik kaldığımı düşündüm bu noktada. O noktada işte ben mesela Erasmus vesaire de yaptım ve pek çok şeyle uğraşıyordum. Çok fazla kulüple vesaire uğraşıyordum. O yüzden bu konulara, problem çözme yeteneğini geliştirme konusuna çok odaklanmamıştım. Buna odaklanırdım diye düşünüyorum. Çünkü buna odaklanırsanız mezun olduğunuzda, direkt mezun olduğunuzda Anında yani dünyanın en iyi şirketlerden birine bu mülakat aşamalarına girip kabul alabilirsiniz. Yani iki şey aslında değerli. Bir sizin konuşma yeteneğiniz. Bu çünkü iki çeşit mülakat oluyor temelinde. Bir behavioral, işte sizin davranış, siz nasıl konuşuyorsunuz, böyle size deneyimlerinizi vesaire sunuyorlar ama bu daha sohbet amaçlı bir mülakat. Asıl önemli olan o teknik mülakatta siz direkt orada çalışan mühendislerle beraber kod yazıyorsunuz. Yani siz onlara kod yazıyorsunuz, bir problem çözüyorsunuz. O probleme yaklaşımınız, o problemin hakkında sorular sormanız ve sonrasında çeşitli yöntemler göstermeniz. Sonra demeniz lazım işte tamam bunu çözdüm ama nasıl acaba daha hızlı hale getirebilirim, daha etkili hale getirebilirim deyip onları da gösterirseniz zaten o şekilde iyi şirketlere giriyorsunuz. Yani siz gönüllü proje mi yapmışsınız, şey mi yapmışsınız, aslında bunlar da önemli, değerli şeyler ama eğer hedefiniz çok büyük yerlerse, çok iyi şirketlerse bence bu problem çözme konusuna ağırlık vermek gerekiyor. Ben insanın kendine yaptığı yatırım en büyük yatırım zaten ve bu da bir yatırım. Bence o noktada bilgisayar mühendisliği yine okurdum ve bilgisayar mühendisliğinin daha algoritma tarafına daha fazla ağırlık verirdim. Ben algoritma dersini aldım mesela çok ilgiliydim, çok seviyordum. Sonra araya pandemi falan girdi ve çok koptu yani bizim biraz öğrencilik hayatımız zor geçmiş oldu. 3. sınıfa ben güzel başladığını düşünüyorum. Zaten 3. sınıfta final haftası vlogu çekmiştim. 3.94 final haftası diye. Yani hep CS dersleri oldu, bilgisayar mühendisliği dersleri ve bayağı da aslında aktif olarak çalıştığım, kendimi geliştirdiğim bir yılken sonra pandemi falan her şeyi bozdu. Biz böyle kötü etkilendik o noktada. Yani artık pandemi bitiyor zaten. Bence şu anda üniversiteye yeni başlayan arkadaşların daha rahat bir üniversite hayatı olacak. Umarım başka savaştır, meteordur bir şey çıkmaz da böyle rahat rahat derslerinize odaklanabileceğiniz bir yıl olur. Şeyi sorsanız mesela ben yine Sabancı üzerinden düşündüm. Eğer tekrardan üniversite seçme hakkım olsaydı, yani bunu direkt taraflı olarak söylemeyeceğim. Yine ya Sabancı'yı ya da Koç'u tercih ederdim. Koç da olabilir diyorum kesinlikle. Koç mezunları da çok iyi yerlere gidiyorlar ve derslere vesaire baktığımızda da güzel oluyor. Yani Boğaziçi'nde ben tercih listeme yazmıştım. Şimdi yazmazdım bile. Çünkü gerçekten çok büyük sıkıntılar oluyor. Ve ben o noktada Koç veya Sabancı'yı düşünürdüm. Neden Bilkent düşünmez miydim falan diyenler olursa Bilkent de bence çok iyi okul ama İstanbul benim için dünyadaki en iyi şehirlerden bir tanesi. O yüzden yine İstanbul'da okumak isterdim ve o yüzden Bilkent değil de Sabancı veya Koç düşünürdüm. Ama Bilkent'te okumak da, Bilkent'te de okusam mesela yine de Sabancı Koç'la hemen hemen aynı seviyede bitireceğime, mezun olacağıma inanıyorum. Tabii okulun katkısı bir noktaya kadar, bir de sizin kendi çalışmanız, kendi emekleriniz öne çıkmış oluyor. Okulda olabildiğince aslında kullanmak lazım. Okulun sunduğu imkanları. Bir de ekstra olarak sizin de bir şeyler çabalamanız lazım. Ben daha çok çabalardım diye düşünüyorum. İkinci sınıfta Erasmus yaptım ben mesela. Yine ikinci sınıfta yapardım. Çünkü üçüncü sınıf aslında bölüm dersleri aldığınız daha böyle kritik bir yıl olduğu için ben onu Erasmus'la biraz daha sekteye uğratmak istemezdim. Çünkü Erasmus'ta daha rahat geçiyor döneminiz. Çünkü yani farklı bir ülkeye gidiyorsunuz, gezmek istiyorsunuz, insanlarla tanışmak istiyorsunuz. Çok fazla derslere ağırlık vermiyorsunuz. O yüzden bence ikinci sınıfta gitmek daha iyiydi. İkinci sınıfta temel aslında. Yani orada da bir sekteye uğratıyor ama bence üçüncü sınıftaki bölüm dersleri çok daha değerli. O yüzden onları, yani şeye gidiyorsanız mesela iyi bir okula gidiyorsanız ve oradaki bölüm dersleri de yine güzel bir şekilde alacaksanız ve yine derslere de ağırlık vermeyi düşünüyorsanız o zaman 3. sınıfta da Erasmus'a gitmek mantıklı olabilir. Ama onun dışında Erasmus biraz sekteye uğratıyor ama yine de değer diye düşünüyorum. Çok da büyük bir zararı olmuyor. Orada da zaten ders alıyorsunuz ve yine bir şeyler öğreniyorsunuz. Hatta farklı bir okulu, farklı hocaları gördüğünüz için biraz daha aslında ufkunuz da genişlemiş oluyor. O noktada büyük artı sağlıyor. Yine Erasmus yapardım. Ben son sınıfta bir yandan çalışıyordum mesela. Direkt tam zamanlı olarak çalışıyordum çünkü zaten 2 dersim kalmıştı. Yine kesinlikle çalışırdım. Hatta son sınıfta değil, belki de 3. sınıftayken yarı zamanlı staj vesaire yaparak başlamak isterdim. Ben çalışanlara baktığımda şey diye düşünüyordum işte, derslere vakit ayıramıyorsunuz ve bayağı yoğun oluyor aslında bir yandan çalışıp bir yandan okumak. Ama katkısına baktığınızda aslında iş yaşamından, çalışma hayatından daha fazla şey öğreniyorsunuz genelde okuldan. Çoğu zaman böyle oluyor zaten, insanlar böyle çok fazla şaka yapıyorlar o konuda. Okulda öğrendiklerim ama işte bana sorulan vesaire diye farklı yere gidiyor. O yüzden iş öğrenmek işte öğrenilir. Daha erken zamanda böyle İstanbul'da okuyordum zaten. İstanbul'da güzel, bayağı büyük şirketler var. Bir yandan aslında part-time çalışmayı tercih edebilirdim. Bunu farklı yapardım. Yani genel olarak bu soruya böyle cevap vereceğim. Bence güzel bir video oldu. Bu soruya kapsamlı bir cevap vermeye çalıştım. Eğer başka sorularınız varsa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Veya şu soru hakkında da video çek, video istekleri varsa yine aşağıdan isteyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz yine like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.